Geçmiş olsun Hatice. Hoş bulduk. Nasılsın? Kahraman değilim. Senin gibi kız kardeşimi çıkardıysan ben kahraman değilim. Çünkü sen benim kız kardeşim oldun artık.
Allah razı olsun sizden.
Yani dedim ki annen almadan buradan gitmeyeceğim ben de. Yani elhamdülillah.
Ya zaten ev sarsılmadı yani direkt zaten ev çökmüş oldu. Sadece hatırladığım zaten kızımı yanıma aldım. Ondan sonra dolap zaten direkt ayağıma düşüp tavan çökmüş. Orasını çok hatırlamıyorum. Yani o sıra şok mu geçirdim bilmiyorum. Ama ben ev çöktü zannetmiyordum. Ben eşim niye gelip balkondan tavanı bizim üzerimizden kaldırmıyor diye düşünüyorum. Ya deprem değil de ben sarsıntıdan tavan düştü zannediyorum. Sadece dolapla tavan düştü zannediyorum. Yani ev yıkıldı zannetmiyorum. Evet, kızımla beraberdim. Çok şükür kızım boşluktaydı. Benim de sadece bacağım dediğim gibi dolabın altındaydı.
Yaşadınız.
Ya eşim 13 saat diyor ama Allah'ın yardımı oluyor herhalde. Yani bana 13 saat gibi gelmiyor. Daha kısa gibi. Ya çok hatırlamıyorum. Ya dışarıdakilerin sesi geliyor. Ben sürekli ses verdim ama ilk sıralar duyulmadı. Sonra bir süre zaten ümidimi kestim yani. Ondan sonra şehadet falan getirmeye başladım, bekledim. Sonra sesim duyuldu çok şükür. Ya dediğim gibi küçük çocuk o dar yerde durmaz ama Allah'ın yardımı oluyor. Şey yapmadı yani kızım iki kere kalktı, anne baba nerede dedi. Sadece annem gelecek dedim, gözünü kapatıp uyudu sadece. Kalkmadı yani kızım. Ya o sıra kızım alındığında zaten çok çok sevindim o kurtuldu diye. Ben çıktığımda da acıdan çok böyle çok bir şey hissetmedim. Yani sadece evi görünce çok kötü oldum. Ben evi o kadar beklemiyordum. Yani ev yerle bir olmuş. Ben dediğim gibi evi yıkılmadı zannediyordum. Allah razı olsun, abinin çok yardımı oldu gerçekten. Bir şeyi hatırlıyorum. Ben içindeyken sarsıntı oldu orada koşun denildiğinde ben orada korktum ama Serkan abiden Allah razı olsun, ben buradayım abla dedi bana, gitmedi. Çok çok sağ olsun yani.
İlk önce biz Kayseri AFAD tarafından Osmaniye'ye görevlendirildik. Nurdağı'na geldiğimizde Osmaniye'ye geçemedik. Daha sonrasında orada trafik polisinden bize yol açmalarını istedik fakat 45 kilometre konvoy olduğunu söylediler. Açamayacaklarını söylediler. İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün, Nurdağı İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün yıkıldığını söylediler. Daha sonrasında oraya gittik. İlk önce zaten Hatice kardeşimizin kızını çıkardık, Hilal'imizi çıkardık. Zaten Hilal'i ilk çıkardığımızda kucağıma ben aldım ve kulağına eğilip dedim ki anneni buradan almadan gitmeyeceğiz dedim. Ve elhamdülillah Hilal aldıktan sonra 5 saat sonra bir çalışmanın sonucunda Hatice kardeşimizi de çıkardık. Takriben 13. saat olması lazım. Tarifi imkansız. Ben ilk önce kızım diyorum artık Hilal'e. İlk önce kızımı gördüm. İlk önce ağlıyordu kucağımda. Ama onun mutluluğunu gördüm. Şimdi de kız kardeşim Hatice'nin yanına geldim. O da ağlıyordu. Şimdi onun mutluluğunu gördüm. Bu bizim en büyük hediyemiz. Hatice, biz gidiyoruz. Artık Kayseri'de bir abim var. Hiç unutmayacağız. O günler hiç hayalimizden dahi gitmeyecek. Her zaman hatırlanacaksın. Rabbim eşinle, çocuğunla mutlu uzun yıllar yaşatmayı nasip etsin inşallah.